Selam millet. Papers, Please'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz 3. bölüme kadar geldik. İlk bölümde bomba patlamıştı. İkinci bölümde... Oha, 6. gün mü? Oğlum biri ben yokken oynuyor mu bu oyunu ya? Tamam, 6. gün herhalde normal. Bakayım hemen anlayayım. İşler azdı, iyice azaldı. Tamam, doğru. Doğru, sıkıntı yok. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk gün bomba patlamıştı. Sıkı bir önlemler alındı. Vince Lestrade yakalanmış bu arada. Evet, görüyorsunuz benim sayemde. Bakalım kaçak şu an tam bir suçlu görüntüsünde. İşler azdı, iyice azaldı. Göçmenler yerel halkın işine göz dikti. Kesin büyük bir yaptırım gelecek bununla alakalı. Benim şeyim yok. Ben katili yakaladım. Alınmaması gerekenleri almıyorum. 28 Kasım 1982. 7. gün. 7 gün nasıl olabiliyor ya? Gerçi ben her bölümde 2-3 gün atlıyorum. Tamam. Yeni bir düzenleme var. Çalışma Bakanlığı göçmen işçilerin kontrolü için yeni bir düzenleme hazırladı. İş için gelenlerin geçerli bir çalışma izni bulundurulması gerekmektedir. Çalışma izni. Hemen bir şuradan bakayım. Çalışma izni. Yabancıların giriş izinlerine ihtiyacı var. Yabancıların hem giriş izni, çalışmak için gelenlerin de çalışma izinleri. Bu zaten geçen bölümde de olan bir muhabbet değil miydi ya? Neyse, önemli değil, başlıyoruz. Bakalım bu bölümde ne olacak. Arkadaşlar bu arada bu oyunla alakalı da spoiler vermezseniz sevinirim. Ben bu oyunu eskiden oynamıştım ama... Hanımefendi hoş geldiniz. Galiba çalışmak için geldi. Evet, çalışma izin kağıdı var. İş arayacağım. Tamam. Ne kadar süreyle? 30 gün. Tamam. Şimdi olay biraz daha karmaşıklaştı. What the fuck? Şimdi hemen hızlı bir şekilde kontrol ediyorum hanımefendi. Tamam. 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 Bu da tamam. Her şeyiniz uyuşuyor. Çalışmak için geldiniz. Bir ay demiştiniz zaten. Şimdi Antegria Glorian. Hemen bölge kontrolü yapacağım hanımefendi. Bekleyin. Antegria, Antegria, Glorian. Tamam var. Glorian de doğru. Çalışma izin kağıdında herhangi... Aa, isimler. What the fuck. İsimlerinizi kontrol etmedim. Tamam. Bunlar da uyuşuyor. Şunlar uyuşuyor mu? Tamam. Hepsi. Zaten bununla uyuşuyorsa bu da bununla uyuştuğuna göre bu da bununla uyuşuyor olur. Niye öyle şey yaptıysam. Neyse. Hanımefendi çok temiz gözüküyorsunuz. Bir şey atlamamak için o kadar direniyorum ki. Tamam, sen sıkıntı yok sende. Sıkıntı çıkarma. Tamam. 7. gün. Tam olarak ne olacağını bilmiyorum. Hanımefendi hoş geldiniz. Siz bir kere daha gelmiştiniz. Çok iyi hatırlıyorum. İş arayacağım. Tamam, az önceki hanımefendi iş arıyor. Obristanlı. Obristan Lordsnat. Böyle bir şey. Ya bunu mu yapacaksın? Abi nasıl bir şeysin? Neyse, takmıyorum. Hemen hızlı bir kontrol. Bundan sonra en ufak uyuşmazlıkta almayacağım. Çok net söylüyorum. Onun dışında isimlere bakacağım. Hill Petra, Petra Hill, Petra Hill, Petra Michael. Petra Michael mı? What the fuck?
Tipiniz uyuşmuyor lan. Abla bu buna <laughs> benzemiyor ki. Sadece saçı değişmiş olabilir. Aa bak bunları ben geçen... Gerçi bunu neyle kontrol edeceksin ki? O da var. Doğru. Tamam. Şimdi çalışma için geldi. Obristan neresi? Lord Naz. Hemen hızlı bir şekilde Lord Naz'a bakıyorum var mı diye. Obristan, Obristan, Lord Naz var. Tamam. Hanımefendi temiz gözüküyorsunuz. Yemek hizmeti. Bir dakika. Evet. Ne kadar süreyle? 6 ay. İş arayacağım. 6 ay sürecek. Tamam. Tamam hanımefendi. Temiz gözüküyorsunuz. Hemen geçiriyorum sizi. Şöyle dur lan. Bunda da sıkıntı gözükmedi. Umarım yoktur. Lütfen bana yardım edin. Bu ne? Okuyamıyorum. Bir dakika hanımefendi. Ya şu an iş üstündeyim. Lazidum adında bir adam bana ve kız kardeşime Astroska'da iyi bir iş sözü verdi. Ona güvenmiyorum. Pasaportumu alıp beni genel evlerde çalıştıracağından korkuyorum. Sırada lütfen yardım edin. Bir dakika ablacığım, sen de hoş geldin. Sen nerelisin? Birleşik Federasyonlu. Ne için geldin sen? 14 gün kalacağım. Ne kadar süreyle? Ülkeden geçişe aktarma için gelmiş. Tamam hanımefendi, siz temizsiniz de az önceki gelen hanımefendi. Bir dakika. Shilton diye bir yer yok ki ya. Birleşik Federasyon'da böyle bir yer var mı? Abla bizi mi kemiriyorsun? Varmış lan. Allah Allah, çok enteresan. Tamam, şöyle tipinizi kontrol ettim mi? Şunları kontrol edeyim. Tamam. İsim. Tamam, şu an herkes iyi gidiyor. Niye herkes iyi gidiyor? Bir sıkıntı çıkartmadılar hala. Yalnız ben kusura bakmasın kimse. Ben o ablanın söylediği isme ben geçireceğim abi. Eğer kimlikleri uyuyorsa geçiririm. Kusura bakmasın. Sonuçta gitsin Astroska polis müdürlüğüne gitsin yani. Şeye gitsin. Karakola gidip söylesin. Bu adam beni genel evde çalıştırıyor ve ben bunu istemiyorum desin. Abla diyordum az daha. Abicim hoş geldin. Aktarma için geldin. Tamam. Nerelisin? Birleşik Federasyonlu. Great Rapid. Böyle bir yer var mı ya? Varmış. Tamam. Ne için gelmiştiniz siz? Yalnızca 2 gün kalacağım. Tamam, doğru. Tipler uyuşuyor. Gözlüklü çektirmiş galiba fotoğrafı. Bu arada geçen bölümde parmak izinde hata yaptım arkadaşlar. Çünkü niye hata yaptım? Hanımefendinin parmak izi sonuçlarında ikinci isim yok gösteriyordu. Ama ben onu kaçırdım ve ablayı geçirmiştim. Normalde o ablayı almamam gerekiyordu. Ama seni alacağım. Mavili adam. Dım dım sıradaki. Ya şunu anlamadım abi. İsmi neydi? Galiba bu adamdan bahsediyordu, Allah bilir. Abi gene mi sen? What the fuck? Yine ben geldim. Bu sefer her şeyim tam. Her şeyin tam mı? Ciddi misin sen şu an? Sen şu an ciddi misiniz? Kamil abi hoş geldin.
Bir dakika. Yani nereden tutsak elde kalıyorsun. Ha şakacı seni. Abi bak seni çok seviyorum. Çok tatlısın. Tamam. Tamam alayım seni ya. Ha, alayım mı? Bak aldım şu an. Alıyorum aldım. Hadi bakalım. Vay be çok sağlam kurallar var demek bu sınırda. <laughs> Adam geliyor hiç de kızmıyor ha. Bizi övüyor ve gidiyor. Sen var ya adamın dibisin dibi. Sıradaki gelsin. Beyefendi hoş geldiniz. Tam bir gavat tipi var sizde. Akrabaları ziyaret edeceğim. Bu isim. İsminiz ne? Michel Özgolong. Şu kadının bahsettiği isim mi? Ben o adamı geçirmiş olabilirim. Beyefendi siz şaka mısınız ya? Bak şimdi soracağım. Aa burada diyecek. Bir dakika. Bir dakika. Sizin neyiniz yok biliyor musunuz? Bir dakika. Siz nerelisiniz? Beyefendi sizin pasaportunuz yok ya. Burada dersen tokadı atarım. Pasaportumu çaldılar. Yalnızca inkar durumlarında. Şimdi bu geçici vize belgesi pasaportu çalınmış, pasaportu yanında olmayan kişilere hayır basmamız için bize verilen bir kağıt. Yani buna sadece hayır basıyoruz. Beyefendi aptal mısınız? Pasaportumu çaldılar ne ya? Bir insan pasaportunu nasıl çaldırabilir ki? Beyefendi 17. gelişiniz ya. Ludumdari. Sen de mi gavatsın? Bir dakika Astroskalı. Bir dakika kitaplar kitabında <laughs> kitaplar kitabı kurallar kitabında Astroska kimlik kartı bulunur. Tamam. Kimlik kartı bulundurmalı. Tipler. Okey. Okey. İsimler. Ludumdari. Tamam. Doğu Gristin. Doğu Gristin zaten var. Astroska'da mıydı ama orasını ben hatırlamıyorum. Tamam Doğu Gristin zaten var. Artık ezberledim ha yavaştan. Tamam beyefendi hoş geldiniz. Yalnız bugün hiç ceza yemedik. Hiç ceza yemedik. Evet yemedik. Beyefendi, hanımefendi hoş geldiniz. Çok özür dilerim. Gölgeniz erkek gibiydi. Arkadaşlarınızı ziyaret edin. Ne kadar süreyle? 30 gün. Bir ay 30 gün. Tamam doğru. Doğru, doğru. Vallahi doğru. Tipiniz benzemiyor. Vallahi benzemiyor. Şimdi parmak izi muhabbeti gelirse ama bir dakika bunun parmak iziyle bir alakası yok. Ne desem bilemiyorum. Oradaki benim. Parmak izi alalım hanımefendi. Ha tamam, görüntüde parmak izi işe yarıyor. Tamam doğru. Bilinen başka ismi yok. Adı Marika. Tamam adı burada uyuyor. Şimdi işte yapmamız gereken geçen bölümde buydu. Şimdi buna bakacağız. Tamam uyuşuyor. Bu ablamız doğru. Ama bir dakika. Uyuşmazlık giderildi. Ha tamam. Tamam. Aa buradan <laughs> güzel bir ipucu buldum bu arada. Hanımefendi yıllar sizi bayağı değiştirmiş.
Dım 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 dım. Ablacığım hoş geldin. Ülkeyi yemeye mi geldin? Bu nasıl bir tip? Aktarma ne kadar süreyle? 2 gün. Tamam. 2 günlük bir yer. Batı Grestin. Koleçya Batı Grestin. What the fuck? Doğu Grestin. Astroska'da Koleçya Batı Grestin. Tamam. Şehirleri de bu arada ufak ufak anlamaya başladım. Kolecyalı. Aktarma için geldi. Yani izin iş için gerekli olan belgesi gerek yok. Şöyle bakayım. Şöyle bakayım ne ya? Heh. Çalışmaları gelen çalışma izni olmalı. Yabancıların giriş izni ihtiyacı var. Çalışma için tamam. Bu giriş izni için geldi. Astroska dışından biri. Şöyle sadece standart prosedürler hanımefendi. Biliyorsunuz bu denetleme noktası çok sıkı güvenlik önlemleri çerçevesinde tutuluyor. İsimleriniz bu arada uyuşmuyor. Uyuşuyormuş. What the fuck. Sen buna benzemiyorsun. Kız olduğuna inanmıyorum. Her şeyin uyuşuyor. Seni ülkeye almak istemiyorum ama neyse. Astroska'ya hoş geldin. Hoş gelmemişti. Geri ver lan o kartı. Abi seri numaraları kontrol etti mi ben? Tamam etmişim. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Beyefendi hoş geldiniz. İsim? Hemen bakıyorum. Bir dakika. Şu kadının verdiği ismi. Aa, Dani Lutum. Ben bu adamı az önce geçirdim. Ne oluyor lan? Lan lan lan. Koleçyalı. Gene Koleçyalı. Allah kahretsin, ben bıktım bu Koleçyalılardan ya. Patlamayı ne kadar <laughs> seviyorlar ya. Terörist gün erken bitti. Dıp dıp dıp. Şu kabin güncellemesini de alayım ya. Gressin kontrol noktasında bir saldırı daha. İntihar bombacısı güvenliğin arasından rahatça geçmiş. Bakın. Bir dakika. O Dani Luden olabilir mi? Luden Dani. Bilmiyorum. Gressin kulübü dansçıları öyle bulundu. Bak benlik hiçbir durum yoktu burada. Sakın bana Kabul Bakanlığı'ndan bir ihtar mihtar gelmesin. Harbi diyorum, işi bırakırım. Denetlemelerde kolaylık sağlanması için kabininizde bir arama sistemi eklendi. Oo, bu çok iyi oldu. Ha, kimlikleri tam olan vatandaşlardan biri kendini patlatmış. O yüzden arama sistemi getirildi. Bu çok iyi oldu. Kabul Bakanlığı bunu daha önce düşünmesi gerekiyordu. Geçen günkü bombalama için Koleçyalı teröristlerden şüpheleniliyor. Girişlerini anlayamadan önce bütün Koleçyalılar arayın. Ha, girişlerini onaylamadan önce bütün Koleçyalılar aranacak. Çok güzel. Çok güzel. Gel bakalım Koleçyalı bitch. Dım dım. Evraklar lütfen. Nereli? Koleçyalı. Şimdi ziyaret için gelen bir Koleçyalı. Hanımefendi, üzerinizi aramak durumundayım bu arada. İlk önce bir genel kontrol yapacağım. Eğer hani tutum bir şeylik varsa, bu arada arama yapacağız da siz çıplak çıplak olmanız <laughs> gerekecek. O nasıl olacak? Neyse ayarlayacağım. Dım dım. Tamam, her şeyiniz uyuşuyor hanımefendi. Siz şimdi Koleçyalı olduğunuz için bir arama modülü gerekiyor. Arama şeyi pardon.
Bir dakika, kurallar kitabındadır bu. Ben oradan da bakılıyor diye düşünmüştüm de. Hanımefendi, lütfen arkadaki kabine girer misiniz? Lütfen tarayıcıya dönün ve patlamayın. Ürü, horoz başı peşimi bırak mutant horoz. Tamam, bu bir kadın. Tamam, temiz gözüküyor. Bayağı temiz gözüküyor. Bayağı da iyi güzel bir fiziğiniz varmış hanımefendi. Bu sizde kalsın. Bizden anı. Mesaj geldi, yaşasın. Tamam hanımefendi, şu an normal gözüküyorsunuz. Şöyle klasik bir isim kontrolü yapacağım. Az önce yapmadım diye hatırlıyorum. Tamam, siz temizsiniz. Koleçyalılar çok sıkıntı da hanımefendi, kusura bakmayın. <laughs> Oy, kart bende kalabilirdi. <laughs> Şaka yaptım, git git. Dım dım. Beyefendi hoş geldiniz. Memleket? Şimdi çalışmak izni için gelmiş. İmporlu bir vatandaş. 3 ay kalacağını söyledi. Tamam. Şimdi hemen seri numaralı kontrol ediyorum. Sağlık uzmanı çalışmak için geldi. Çalışma izin kağıdı var. Bir dakika şu. Tamam. Tip uyuşuyor. Tamam, sadece bize süreleri kontrol edeyim. Tamam. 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 Impor Tusenke Ido. Imporlusun ama nedendir bilmiyorum. Tusendi. Tamam, var, böyle bir yerde var. Beyefendi. Şimdi sağlık uzmanı isimleri, aynen isimleri kontrol edeceğim. Bu isim bununla uyuşuyor. Bu isim de bununla uyuşuyorsa bu isim bununla da uyuşuyor demektir. Tamam. İmporlusun. İzin kartın var. Her bir bokun var. Hoş geldin. Umarım herkesi iyileştirirsin. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Tamam, çıkmadı. Hanımefendi hoş geldiniz. Nerelisiniz? Nerelisiniz hanımefendi? Republiyalı. Bir dakika. Tamam, ziyaret için gelmiş. Çalışmak için değil mi? Tamam, ziyaret için gelmiş. Tamam. Siz buna benzemiyorsunuz. Bu sefer benzemiyorsunuz ve aynı kadın üçüncü kez geliyor ya. Benzemiyor ya. Vallahi benzemiyor. Tamam, bu da uyuşuyor. Bu da uyuşuyor. Ha, isimler biraz sıkıntı. Tamam, isimler de uyuştu. Republiyalı giriş belgesi var. Tamam. Arstotzka giriş şeyi de var. Çalışmak için de gelmediği için izin bileti var. Hanımefendi hoş geldiniz. Tamam, sıkıntı yok. Problem çıkartmayın. Sıradaki. Dım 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 dım. Şu an çok iyi. Hala ceza yemedik. Hanımefendi hoş geldiniz. <laughs> Mutant mısınız? Bu nasıl bir tip? Arstotzka. Arstotzka. Hemen şöyle bir genel bir kontrol yapacağım. Arstotzkalılara karşı her zaman daha hızlı oluyorum. Çünkü <laughs> memleket. Şimdi bu bununla uyuşuyor. Bu bununla uyuşuyor. Yapmayın. Bu da bununla uyuşuyor. O zaman bu da bununla uyuşuyor. What the fuck?
Burada erkek olduğunuz yazıyor. Neden sordunuz? Şimdi ara ya, yapma ya. Bana cinsel organ kontrolü yaptırma oyun. Hanımefendi lütfen arkadaki kabine girer misiniz? Lanet kıçınızı görmem gerekiyor. Yalnız bir ara kadın kaçıyor sandım. Karnikas. Allah seni kahretsin ya. Allah seni kahretsin. Erkeksin sen. Puh! Amına. Tamam geç ya geç. Ülkeye top da lazım. Geç. Neyse bir şey demiyorum. Benim herkese saygım var. Sıradaki lütfen. Bu arama cihazını neden koyduk? Kabul Bakanlığı neden? Kabuslara keyfi giriyor, rüyalarıma girecek. Yalnızca ziyaret için gelmiş. İsimleriniz Castor Zuze. Mesaj atma, teşekkürler. Hemen şöyle bir kontrol. Tamam, erkek diyor sizin için. Siz bir dakika, az önce aktarma için 14 gün dediniz mi? Ne kadar süre? Yalnızca 2 hafta. Tamam, 2 hafta 14 gün. Pekala. Beyefendi tarih kontrolü yapıyorum öncelikle. Bunu ben az önce kontrol etmiş olabilirim. Tamam. 19.1884 mü? Bir dakika. Korista City. Birleşik Federasyon. Var böyle bir yer var. Bakmama gerek yok. Bunun var olduğunu biliyorum. Beyefendi hoş geldiniz. E ha ho ho. Sıradaki. Tam ceza da gelmedi. Sende çok böyle bir itici bir tip var. Beyefendi hoş geldiniz bu arada. Republiyalı ve tipi benzemiyor. Bu adamın tipi niye böyle? Size benzemiyor. Yıllar bana iyi davranmadı. Anladım. Parmak izine iyi davranmışım bakalım. Hiçbir şekilde değişmeyen şu lanet parmak izi. Bakalım Roan Dolceo. Ryan tam parmak izi şeyinde çıktı. Bakalım doğru mu? Beyefendi gözaltına alınmaya hazır mısınız? Parmak iziniz kayıttakilerle uyuşmuyor. Öyle mi? Öyle. Hatta ikindi olmak üzere. Geri zekalı. Götürün abi, götürün götürün. Hadi bizim dünya işimiz var burada. Hepsi bir herkesle uğraşamayız. Beyefendi hoş geldiniz. Memleket Koleçya. Dın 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 dın. Beyefendi hemen size kurallar kitabımızdaki bir madde doğrultusunda bütün koleçyalar aranmak zorunda beyefendi. Kusura bakmayın. Lütfen arkadaki aranma kabinine girer misiniz? Dım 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 dım. Şu sesi çıkartamadım, tamam. Çut.
Pekala, erkek. Yani erkek. Evet, erkek, hiçbir şey yok. Çok güzel, çok temiz. Aferin. Ananı avradını, bu ne? Beyefendi? Alakalı değil ne? Ha bir dakika. Kural kitabındakini göstereceğim. Beyefendi? Baldırınızda galiba bir el bombası var. Yanlışlıkla gelmiştir kesin. Tabii siz, yoksa hiç haberim yok. Ne? Sakin ol dostum. Yalnızca zararsız bir ilacım var. Beni geçirirsen sana 10 kredi veririm. Pekala, hemen geçireyim. Hatta hazır mısın? Geçiriyorum. Astroskalı bir memura asla <laughs> rüşvet veremezsin seni adi bitch. Siktir git şimdi buradan. Ben işini namusuyla yapan bir devlet memuruyum. En azından daha yüksek meblağlar <laughs> önermelisin. Beni yoldan çıkarmak için. Hoş geldiniz beyefendi. Nerelisiniz siz? İmporlu. Ziyaret ne kadar süreyle? 60 gün. 2 ay. Doğru. Tip kontrolü tamam. Hemen bir ruhsat kontrolü. Tamam. Tarih kontrolü. Bu arada tarihten hiç patlamadık. Büyük ihtimal tarihten patlayacağız. Ben size söyleyeyim. Tamam, uyuşuyor. Dım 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 dım. Bir dakika. Impor Sendiko. Böyle bir yer var Impor'da ama devamlı kontrol etmek istiyorum ya. Bak var. Ama devamlı böyle kontrol etme isteği var. İsimler az daha unutuyordum. Ben de diyorum bir şey var. Tamam, uyuşuyor. Uyuşuyor. 2 ay 1980 uyuşuyor. Tamam. Beyefendi hoş geldiniz. Vallahi hoş geldiniz. Yaptığınız en iyi karar buydu herhalde. Astroska'yı seçmek. Sıradaki gelsin. Hadi bu bölümü bitireceğim ya. Bir olay olsun. Beyefendi hoş geldiniz. Nerelisiniz? Republialı. Aha son günde. Aha. Pekala. 14 gün süreyle. Tamam. Şimdi son gelenler genelde sıkıntı oluyor. O yüzden iyi kontrol etmem gerekiyor. Tamam. Tamam. Bu da tamam. İsimler. İsimler uymuyor. Uyuyormuş ya. Şu tersten yazılma var ya, kafayı karıştırıyor ya. Leseranadi. Böyle bir yer var. Republia'da mı bilmiyorum ama. Abi bölgeler yanlış yazıldıysa ben çıldırırım ya. Republia, Republia. Tamam var. Beyefendi bugün çok iyiydi ya. Bugün sorun çıkartan fazla kişi yoktu. Bir tek tamam. Bugünümüzde 7. günümüzde çok güzel bir şekilde geçti. Dım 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 dım. Çocuğumuzun falan çok iyi durumda. Koleçyalı'nın temel dosyalarında problemler var. Ne demek problem var? Hiçbir şey anlamadım. Evet, 30 Kasım. Vallahi ilk ayımızı bitiriyoruz. Koleçyalılardan resmi bir şikayet geldi. Bugün bir diplomat zirve toplantısı için geçiş yapacak. What the fuck? Koleçyalılara uygulanan standart arama prosedürü kaldırıldı. Bir dakika. Neden böyle bir şey yaptık? Diplomatlar yetkili olmalı. Silah ya da kaçak silahları. Aa bir dakika. Kişide pasaport bulunması gerekiyor. Tamam. Diplomatlar yetkili olmalı.
Dur. Bir dakika, devamı. Diplomatların geçişi için yalnızca pasaport ve diplomatik yetki bulundurmaları yeterlidir. Güncellenen belgeler için kurallar kitabına göz atın. Dın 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 dın. Koleçyaların temel dosyası. Tamam. Bir tane diplomat gelecekmiş. Onun diplomat kartı olduğu zaman sıkıntı yok. Okey. Bir dakika, yanlış oldu. Ha, bundan açabiliyorum. Lan ben buna niye devam tıklıyorum? Space'le. Tamam, hoş geldiniz beyefendi. Siz Koleçyalısınız. Diplomatik yetki kartınız var. Ne için gelmiştiniz? Diplomatik bir mesele için geldim. Nasıl bir tanımlama bu ya? Beyefendi.